Peki şirketlere verebileceğiniz bir mesaj olsaydı, hani en önemli, eee, aksiyona geçmelerine teşvik edecek ya da işte engelleri kaldırabilecek ne olurdu bu?
Bir kere bu konunun bir kere kurumsal ilişkiler olarak ele alınmıyor olması lazım. Mış gibi yapmıyor olmak lazım. O yüzden de bu konunun en tepede şirketlerin ortakları, patronları, yönetim kurulu başkanları seviyesinde alınması ve stratejilerine oturtulması gerekiyor. Birinci vereceğim mesaj bu olur. Ee, onun haricinde bence en önemli ki konu panelde de aslında tartışıldı. En önemli ikinci konu işbirlikleri. Yani dönüşüm kendi başına şirketler biz yapamaz, kimse yapamaz. Bir dönüşüm hikayesi. Hele hele bir sektörel dönüşümü bir şirketin üstlenmesi mümkün değil. O yüzden tüm paydaşların bu dönüşüm içerisine girmesi gerekiyor. Yani şirketlere orada düşen görev de e, bu dön tüm paydaşlarını aslında bu, bu yöne çekmek. Yani satıcı seçerken,